أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. الله أعلم بمراده وأسرار نظم كتابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المؤمنون الحاضرون، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Değerli Müslümanlar, kıymetli cemaat-i Müslümin, Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretleri cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Bizleri kendine has kul, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme has ümmet eylesin. İçinde bulunduğumuz Cuma gününün, şu mübarek Cuma saatlerinin feyzinden azami istifade konusunda bizleri muvaffak eylesin. Kardeşlerim, insan dünyaya geldiği zaman bir acziyet içerisinde, Anneye muhtaç, babaya muhtaç, aileye muhtaç. Zaman içerisinde önce yemeği öğreniyor, sonra yürümeyi öğreniyor, konuşmayı öğreniyor. Nihayet kendi ihtiyaçlarını gidermeyi öğreniyor ve buluğa erdikten sonra da artık ayakları üzerinde durmayı ve kendi bir yuva kurmayı talep ediyor. Kardeşlerim, bu bir döngü. Allah Celle Celaluhu Hazretleri bu şekilde yaratmış. Allah'ın kanunu bu. Ama maalesef insanlar zaman içerisinde kendilerine yapılan iyilikleri, kendilerine yapılan fedakarlıkları unutabiliyorlar. Annelerinin, babalarının, yakınlarının, hocalarının yapmış olduğu iyilikleri unutabiliyorlar. Sanki hiç yaşanmamış gibi. Ve hayatlarındaki yeni insanlarla adeta doğmuşçasına eskileri bir anda silip atabiliyorlar. Ama Rabbimiz bundan razı olmuyor. Sıla-i Rahim dediğimiz üzerimize emeği geçen insanlara karşı olan sorumluluklarımızı kesmemizi Rabbimiz istemiyor. Haddi zatında geçmişiyle irtibatı olmayan kişilerin de hayatında ciddi başarılar olmuyor zaten. Başarılı insanlara bakın, belki kendileri çok becerikli olmasa da, çok iyi eğitimli olmasa da geçmişle olan irtibatları sağlam olduğu için, aile bağları kuvvetli olduğu için öne çıkabiliyorlar. Birçok becerikli insan, birçok kabiliyetli insan da, eğitimli insan da aile bağları zayıf olduğu için, geçmişle olan bağlantıları zayıf olduğu için tutunamayabiliyorlar. Hem dünyanın hem de ahiretin kazanılması için sıla-i rahim dediğimiz aile bağlarının ve yakınlıkların korunması gerekiyor kardeşlerim. Evet, artık şehir hayatı yaşıyoruz. Şehir hayatında büyük evlerimiz yok. Dolayısıyla çekirdek aileler şeklinde yaşıyoruz. Hanım, Koca, çocuklar. İşte en fazla belki bir torun gelip misafir oluyor ya da anne baba muhakkaten gelip kalıyor. Ama genel itibarla çekirdek aile şeklinde yaşıyoruz. Bu konuya en fazla direnenler de belki yan dairede yakınlarında oturtturuyorlar, belki aynı apartmanda, belki aynı mahallede. Ama bizim klasik aile sistemimiz şehirlerde maalesef yürümüyor. Çünkü şehirler bizim kültürümüze göre dizayn edilmedi. Şehirler Batı Avrupa standartlarına göre dizayn edildi. Biliyorsunuz Avrupa halkı bireysel yaşamayı esas alır. Seküler hayatı esas alır. O yüzden onların sosyal bağları bizden farklıdır. Onların örgüleri bizden farklıdır. Şimdi biz ne yaptık? Biz iç çamaşırı kumaşıyla pantolon dikmeye çalıştık. İç çamaşırının kumaşıyla pantolon dikersen ütü tutmaz. Ütü tutmaz. O yüzden kardeşlerim, başka kültürlerin parametreleriyle, başka kültürlerin etkileriyle hareket edersek bizim kültürümüz bundan yara alır. Ve bugün de ailelerimiz yara aldı, STK'larımız yara aldı, toplumumuzun her bir birimi ayrı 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 yara aldı kardeşlerim. İşte bunu telafi etmenin bazı geçici çözümleri var. Nedir? İşte bayram tatillerimiz oluyor, yaz tatillerimiz oluyor, hafta sonu tatillerimiz oluyor. Mümkün olduğu kadarıyla bunları aileyle, akrabalarla, yakınlarla geçirmek. Evet, işte bunlar köklü çözüm olmasa da en azından bu bağların devam ettirilebilmesi için şu anda bizim için acil bir yöntem, acil bir uygulama. Bugün koskoca bir şehircilik sistemini, koskoca bir hayatı bir anda değiştirmemiz mümkün görünmüyor. Ama ne yapabiliriz? Elimizdeki fırsatları İslam'ı yaşamak için değerlendirebiliriz. Evet, elimizdeki fırsatları İslam'ı yaşamak için değerlendirebiliriz.
Evet değerli kardeşlerim, maalesef eskiden yaz tatillerinde köylere giden ya da işte akrabalarını ziyarete giden birçok kişi işte güneye gidiyor ya da yurt dışına çıkıyor. Bir şekilde vaktini yalnızlığa ayırıyor. Yalnızlığa ayırdıkça aslında buhranları gün geçtikçe daha da artıyor kardeşlerim. Çünkü insan yalnız olarak yaşamak üzere yaratılmamıştır. Evet, insan yalnız yaşamak üzere yaratılmamıştır. İnsan cemiyetle beraber yaşamak üzere yaratılmıştır. İslam bizleri toplumla beraber yaşamaya teşvik ediyor. Toplumla beraber. İnsan zaman zaman kafasını dinlemek için bir dağın başına çıkabilir. İşte evinde belli bir vakit geçirebilir ama insanın yaşamının geneli kardeşlerim ancak ve ancak toplum içerisinde geçebilir. Aksi takdirde sonu hüsran olur, sonu Allah korusun istenmedik neticelere götürür insanı. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Bu yüzden kardeşlerim, mümkün olduğu kadarıyla akrabalarımızla işte üzümün çöpü, armutun sapı diyerekten akrabalarımızla bağlarımızı kesmeyelim. Eğer direkt zararlı insanlar değilseler, direkt bizim hayatımızı kötü yönde etkilemeyeceklerse ufak tefek kusurlarına bakmadan onlarla irtibatı devam ettirmemiz lazım. Tabii bizim aile bağlarımızı daha çok sarsacak insanlarsalar, işte fitne, fesat, yalan, dolan, iftira gibi sıkıntılı durumlar varsa mesafe koymakta hem fayda var hem de caiz olur. Ama işte şöyle yan bakmıştı, işte şöyle ufak bir kırıcı söz söylemişti. Bunlar sebebiyle kardeşlerim ne akrabalık bağları ne arkadaşlık bağları yıpranmamalı. Bunlara kurban edilmemeli. Çünkü insan bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün yalnız kalabilir. Sonra ne olacak? Sonra bunalıma girer. Şimdi ellerimizde bir cep telefonu var.
Dostlarımızla konuşuyoruz. Bunlar bizi kendine bağladı. Sosyal medyada, WhatsApp'ta, Facebook'ta, şurada, burada kendimizce oyalanmaya çalışıyoruz. Ama bu oyalanmalar bizi nereye kadar götürür kardeşlerim? Nereye kadar götürebilir? Ya bunlar muvakkattır. Bunlar geçicidir kardeşlerim. Bunlar bir yere kadar bizi götürür. Bir yerden sonra kardeşlerim ne yapar? Bizi doyurmaz. Bizi tatmin etmez. Çünkü derler ya, insan insanın kurdudur. İnsan insan ister. İnsan kendi türünden birini ister. Kendi gibi konuşan, kendi gibi hareket eden birini ister. Bir cep telefonu, bir bilgisayar ne kadar öbür tarafında insan da olsa bizim ihtiyacımızı karşılamaz kardeşlerim. Evet, birçok insan sosyal ilişkilerini bu dijital platformlara, sosyal medyaya bağlamış durumda. Bu geçici bir huzurdur, bu geçici bir tatmindir. İnsanın kalıcı bir tatmin bundan sağlaması mümkün değil kardeşlerim. Bu konuda uyanık olalım. Bu konuda uyanık olalım. Yani görüyoruz WhatsApp gruplarında 25-30 yaşında çocuklar 60-70 yaşındaki adamlara ağız dolusu hakaret ediyor. Allah Allah. Bu hakaret eden kişiyi aradım. Yahu dedim, beyefendi siz karşınızda 60-70 yaşında bir adam olduğunu, babanız yaşında bir kişi olduğunu biliyor musunuz? Normal şartlar altında babanız yaşında bir kişiyi karşınıza alıp hakaret edebilir misiniz? Sayfalar dolusu. Edemem dedi. E dedim, burada ne değişiyor? Burada ne değişiyor? Burada fark eden şey ne? Yok. Burada fark eden bir şey yok. Ama maalesef işte karşı taraftaki insanı birebir görmediğimiz için daha rahat davranıyoruz. Sanki onun kalbi yokmuş, sanki onun haysiyeti yokmuş, sanki onun bir geçmişi yokmuş, efendim tecrübeleri yokmuş, sanki onun İslam'a hizmeti yokmuş, insanlığa hizmeti yokmuş gibi davranabiliyoruz. O yüzden kardeşlerim, O yüzden kardeşlerim, sosyal medyanın da bir fıkha ihtiyacı var. Sosyal medyanın da bir ahlaka ihtiyacı var. Sosyal medyanın da bir kullanma kılavuzuna ihtiyacı var. Ama bugün kardeşlerim, Elif'i görse mertek zannedecek olan kişiler, ömrünü ilimle geçirmiş olan kişilere WhatsApp'tan, Facebook'tan, şuradan, buradan akıl verebiliyorlar. Maalesef kardeşlerim. Maalesef kardeşlerim, işte bunun sebebi ne? Bunun sebebi gerçek ilişkilerin ortadan kalkmaya başlaması. Bizim gerçek ilişkilere ihtiyacımız var. Bizim Facebook arkadaşlığına, Instagram arkadaşlığına, WhatsApp arkadaşlığına değil, kanlı, canlı, ruh be ruh olan gerçek ilişkilere, gerçek arkadaşlıklara, dostluklara ihtiyacımız var. İşte bunun yolu da başta akrabalık bağlarını ve arkadaşlık ilişkilerini ayakta tutmaktan geçiyor kardeşlerim. Şimdi geçenlerde Anadolu'da bir yere ziyarete gittik. Ziyarete gittiğimiz zaman telefonumuz çekmedi. Telefonumuz çekmeyince bir baktık ki aramızdaki muhabbet bir anda gelişmeye başladı. 10 saat aynı arabada beraber olan arkadaşlar, inanın belki 10 cümle etmemiştik. Oraya gittik, telefonlar kesilince ne oldu kardeşlerim? Herkes birbiriyle konuşmaya başladı. Birbirinin derdiyle dertlenmeye, sevinciyle iftihar etmeye, birbirinin gözünün içine bakmaya başladı. Şimdi birçoklarımız var kardeşlerim, şu anda camide otururken belki elinde telefon hala WhatsApp'a bakıyor. Hala internete bakıyor. Hoca hutbe okurken hala gözü telefonda. Niye? İşte bu kadar bağımlı olduk kardeşlerim. Bu kadar telefona, internete, sosyal medyaya köle olduk. Ve şöyle düşünün kardeşlerim, bir namuslu kişi, bir haysiyetli kişi, İslam'a hizmet etmiş, insanlığa hizmet etmiş olan bir kişi bir WhatsApp durumuyla, bir Instagram mesajıyla karalanabiliyor.
Ayaklar altına alınabiliyor. Kardeşlerim, buna karşı durmamız lazım. İslam'ın değerlerini sosyal medyada da yaşatabilmemiz lazım. Sosyal medyada da konuştuklarımız yarın bir gün hesap vereceğimiz şeylerdir. Yani biz sosyal medyaya yazdık diye bundan hesap vermeyeceğiz zannetmeyelim. Orada konuştuklarımız da yarın bir gün karşımıza çıkacak. Allah onlardan da bize hesap soracak kardeşlerim. Sosyal medyada bir adam sövdüğü zaman siz ona beğeni attığınız zaman o sövmeyi siz de yapmış sayılırsınız. Kötülüğü desteklemiş sayılırsınız. İslam'a aykırı bir videoyu beğendiğiniz zaman İslam'a savaş açmış insanlara işbirlikçi olmuş olursunuz. O yüzden kardeşlerim, nerelerde gezdiğimize, nerelerde yatıp kalktığımıza, kimleri beğenip kimleri desteklediğimize, kimleri dinlediğimize dikkat edelim. İnanın sürekli benimle gezen bir abimiz var. Bu abimiz işte bir müddet kendisiyle görüşemedik. YouTube'dan birisini dinlemeye başlamış. İnanır mısınız? Bir hafta içerisinde, 10 gün içerisinde adamın kafa yapısı olduğu gibi değişmeye başlamış. Adamı düzeltmemiz 10 gün sürdü. 10 gün görüşmediğimiz adamı düzeltmek için 10 gün uğraştık. Niye? Yanlış inançta, yanlış istikamette insanları dinlediği için kardeşlerim. Maalesef oradaki insanları dinleyen kişiler de bunlardan etkileniyorlar ve bundan sonra ayıkla pirincin taşını. Adam hocayım diye çıkıyor. Nerede eğitim aldın? İşte kendi kendime kitap okudum. Adamın 100.000 takipçisi var. Soruyorum, diyorum ki nerede dini eğitim aldın diyorum. Hiçbir yerde dini eğitim almadım hocam diyor. Hangi hocanın önüne diz çöktün diyorum. Hiçbir hocanın önüne diz çökmedim hocam diyor. İslam'la alakalı, dinle alakalı 20 küsür kitap yazmış ama hiçbir hocanın önüne oturmamış. Kardeşlerim, kişiler de onu zannediyor ki bu adam 20 küsür kitap yazdığına göre çok büyük adam zannediyor. Adamın sadece bir kitabında yüzlerce hata buldum kardeşlerim. O yüzden kardeşlerim, takipçi sayısına bakarak, kitap sayısına bakarak, makale sayısına bakarak, ünvana bakarak değil, Araştırarak insanları dinlememiz gerekiyor. Ya hocam bunu da mı araştıracağız? Evet. Nasıl ilaç kullanırken ilacı kullanmadan önce saatlerce, günlerce araştırıyorsun. Hangi doktor daha iyi diye sağa sola soruyorsun. Hocayı da dinlemeden önce, hoca iddiasında olanları da dinlemeden önce araştırmamız gerekiyor kardeşlerim. Bakın camimizin hocaları, hepsi okumuş adamlar. Gelip burada Hüseyin hocamıza, Enis hocamıza, hocam filanca hocayı dinliyorum, ne dersiniz, tavsiye eder misiniz deseniz, Allah'ın izniyle size en doğru yolu göstermeye gayret ederler. Takıldıkları yerlerde kendilerinden daha iyi bilenleri ararlar. Ama bir şekilde size çözüm yolu bulurlar kardeşlerim. O yüzden dinimizi öğrenirken, ebedi hayatımızı yönlendiren bilgileri öğrenirken lütfen kardeşlerim takipçi sayısına, efendim videonun kalitesine değil, yaptırmış olduğumuz araştırmaya göre hareket edelim değerli kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu hak yol üzerine kurulan tuzaklardan cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu Avrupa'nın fonlarından beslenen, Mason localarının fonlarından beslenen, hoca kılığında, hacı kılığında, internetlerde pusuya yatmış olan ahir zaman şeytanlarından bizleri muhafaza eylesin. Ya Avrupa fonlarından beslenenler var. Avrupa fonlarından para alıp da Avrupa'nın kültürünü, Protestan kültürünü İslam diye YouTube'lardan, şuradan, buradan bizlere fişekleyenler, zerk edenler var. Rabbim şerlerinden bizleri emin eylesin. Evet kardeşlerim, tatlı tatlı konuşuyorlar, tane tane konuşuyorlar, nefse hoş gelecek şeyler söylüyorlar. Kardeşim de diyor ki, aa ne büyük hoca ya, tam da bana göre bir hoca. Tam da diyor benim ihtiyaçlarıma göre bir hoca. Evet, tam da senin ihtiyaçlarına göre bir hoca. Ama Allah sana senin ihtiyacına göre diye hoca sormayacak. Kur'an'a ve sünnete uygun olup olmadığını soracak.
Rabbim hakkı hak bilip daima tabi olmayı, batılı batıl bilip daima sakınmayı cümlemize nasip eylesin. Rabbim küfürden, şirkten, nifaktan, isyandan, nisyandan, gafletten, hatalardan cümlemizi muhafaza eylesin. Evet kardeşlerim, şeytan ne dedi Rabbül Alemine Celle Celaluhu? Ben onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından geleceğim. Hak yol üzerine tuzaklar kuracağım. Ya bazen de sağdan gelir kardeşlerim. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Çok aldatıcı şeytan sizi Allah ile aldatmasın. Bir bakarsın ki adamın kılı, kıyafeti, şekli, şemali öf. Tam dersin Allah adamı. Bir bakarsın cüp cehennemdesin. Ağzından ehli sünnete aykırı görüşler çıkabilir. Allah korusun. Allah korusun. Harama helal diyebilir, helale haram diyebilir. Kur'an'ın ve sünnetin bize bildirdiği hakikatleri Allah korusun inkar edebilir. Rabbim muhafaza eylesin. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ahir zamanda şeytanlardan bazıları hoca kılığına girecekler ve ümmetimi aldatacaklar. İşte o zaman, işte o zaman ilim aldığınız kişilerin nereden ilim aldığını araştırın. Nerede yatıp kalktığını araştırın. Nereden su içtiğini araştırın. Nereden beslendiğini araştırın. Evet kardeşlerim, işte tam o zaman, bu zaman. Adamı bir araştırıyorsun, adamın doktora hocası papaz. İlahiyat fakültesinde hocalık yapıyor. Doktora da hocası papaz. Adamı papaz yetiştirmiş. Adamı haham yetiştirmiş. Bu adamın ilmine nasıl güveneceksin kardeşim? Rabbim cümlesinin şerrinden ümmeti Muhammed'i emin eylesin. Değerli kardeşlerim, ezan-ı Muhammedi okunuyor. Rabbim okunan ezan-ı Muhammediye'yi kıyamet sabahına kadar memleketimizde vesair bilad-ı İslam'da payidar eylesin. Gazze'de, Keşmir'de, Eritre'de, Yemen'de, Myanmar'da, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Kafkaslar'da, Balkanlar'da ve dünyanın muhtelif yerlerinde kafirlerle, zalimlerle, müfsitlerle savaşan mücahit kardeşlerimizi düşmanları üzerine mansur, muzaffer ve galip eylesin. Hak Teala Hazretleri başta Amerika, Rusya ve Çin kafirini, İsrail kafirini birbirine düşürüp kahrı perişan eylesin.
Rabbim Celle Celaluhu bizleri istikamet üzere daim ve kaim eylesin. Rabbim cumanızı, cumamızı mübarek eylesin. Rabbim nefsimizi, evlad-ı iyalimizi, ahbab-ı yaranımızı, akraba-i talukatımızı ve bütün sevdiklerimizi ve bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Kardeşlerim, inşallah bu hafta camimizin ihtiyaçları için sizlerden yardım talebinde bulunacak. Malumunuz yaz sıcak geçiyor. Efendim, buna göre bazı ihtiyaçlar zuhur ediyor. Camimizde büyük bir cami, ihtiyaçları var kendine göre. Rabbim azınızı çoğa saysın. Bugün yapmış olduklarınızı yarın sıratta, mizanda karşınıza çıkarsın. Sizleri mahcup, mahrum ve mahzun olmaktan muhafaza eylesin. Lillahi Teala Fatiha.